Merhaba arkadaşlar. Evet, bu dersimizde eksenel yüklerden dolayı malzemelerde meydana gelen şekil değişimlerini inceleyeceğiz. Biz daha önce bir malzemenin eksenel çekme ve basma durumlarını incelemiştik. Yani bu neydi? Diyelim ki bir silindirik parça aldık ve buna eksenel yönde kuvvet uyguladık. Evet, bu kuvvet, uyguladığımız kuvvet F'ti ve bizim malzememizin boyu boyu L idi ve kesiti de A idi. Ve biz bunu çekme deneyinde e, numuneyi çekerek çektiğimiz zaman burada parça uzuyordu. Ne yapıyor? Diyelim ki çekmeden dolayı şu kadarlık kısım uzadı. Evet, bu del diyelim bu uzama kısmına da. Ve biz burada eksenel yönde birim uzamayı gerilme olarak bahsetmiştik. Yani gerilmemiz F'in A'ya oranı, bir de birim şekil değişimini incelemiştik. Bu da epsilon del'in L'ye oranı şekliyle. Evet, biz bunu çekme deneyinde nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bizim şurası sigmayı eksenel gerilme F'in A'ya oranı. Şurası da birim uzama epsilon dediğimiz işte del'in L'ye oranı şekliyle yazıyorduk. Ve burada ilk yük yüklendiği zaman şu bölgeden şöyle bir lineer elastik bölge oluyordu. Yani burada gerilmeyi verdiğimiz zaman uzama, şurası birim uzama, burası gerilmeydi. Ve biz belli bir noktadan sonra akma meydana geliyordu. Diyelim ki sünek bir malzemenin şurası akma sınırı S Y'ydi. Şurası da maksimum çekme dayanımı S U T idi. Ve biz Şu bölgede, şu arada diyelim, burası elastikti. Ne demek elastik? İşte kuvveti uyguladığın zaman boyu uzuyor ama kuvveti bıraktığın zaman boyu tekrar eski duruma dönüyor. Bu elastik bölgeydi. Zaten bizim mukavemette elastik bölgede çalışıyoruz. Bu çekme deneyindeki elastik bölgeydi. Ve bir malzemeyi ne kadar uzar kavramını nasıl buluyorduk? Aslında bu elastik bölgede işte şunun eğimi, şu eğim, yani biz burada böyle bir küçük, işte şurasına sigma, burasına da epsilon dersek ve biz bunun oranına, yani sigma'nın epsilona oranı bizde elastik modülü diye bir tanım getirilmiş arkadaşlar. Burası elastik modül. Evet, sigma'nın E'ye bölümü elastik modüldü. Şimdi biz hani bunları yerine korsak, elastik modülümüz neydi? Sigma'nın birim uzama epsilona oranı bu işte F bölü L idi. E, F bölü A idi. Evet, burası da del bölü L idi. Ve burada bunları biz F L bölü A çarpı del olarak, yani buradan da del'i çekecek olursak F L bölü A çarpı E. Evet, bizim bu buradaki bir malzemeye kuvvet uyguladığımız zaman ne kadar uzar? Bu uzama miktarını buradan buluyoruz. Yani burada gördüğümüz gibi işte bir malzemeyi, diyelim ki burada işte bir örnek verecek olursak, biz malzememizin, bu bir çelik malzeme olsun. Çeliğin elastik modülü iki yüz, iki yüz bin megapascal. Evet, biz gerilmeleri mega, megapascal olarak alıyorduk. Ee, Boyları da milimetre olarak alıyoruz. Diyelim ki burada kesitimiz, bu malzemenin kesiti yüz milimetre kare olsun. yüz milimetre kare, yani on milimetre civarında bir çap diyelim. Ve bizim boyumuz, L boyumuz, buradaki L boyumuz da bir metre olsun. Ama bunu milimetre olarak yazıyorduk. bir milimetreydi. Evet, bu durumda uzamayı bulacak olursak F L bölü A çarpı E'den, evet burada F'imiz F verelim. Burada uyguladığımız kuvvet, diyelim ki burada F'imiz bu malzemeye yüz elli yirmi beş bin Newton olarak kuvveti Newton alıyorduk arkadaşlar. Boyu da metre olarak alıyorduk. Gerilmeler megapascal olarak alınıyordu. Bu graf, hep bu birimleri kullanalım. İleride diğer değişimleri öğreniriz. Ama bizim şu anda bütün yaptığımız işlemlerde, evet, bütün yaptığımız işlemlerde böyle bir e, birim. Evet, burada bunları yerine koyacak olursak kuvvetimiz yirmi beş bindi. Newton olarak alıyorduk. Boy bindi. Ve buradan kesitimiz yüz milimetre kareydi. E'miz de iki yüz bin idi. Buradan bunu hesaplayacak olursak uzama bir nokta yirmi beş milimetre. Evet, bizim böyle bir çelik parçayı, yani yüz milimetre kesitinde bir metre boyunda çelik malzemeyi yirmi beş bin Newton'luk kuvvet uyguladığımızda uzaması bir nokta yirmi beş oluyor. Yani bizim bu ilk boy L sıfır boyumuz diyelim. Bu L boyumuz ne oluyor o zaman? L boyumuz L sıfır artı del'den, yani bin artı bir nokta yirmi beşten burası bin bir nokta yirmi beş milimetre oluyor. Evet. Böyle bu şekilde bu eksenel yükleri hesaplıyoruz arkadaşlar. Aslında bu e, malzemede biz şurada çekme deneyini göstermiştik. Yine çekme deneyinin bir ünitesi var. Aynı şekilde basmayı da yapıyor. Yani bizim işte iki çene var. Bu iki çene arasına biz bir silindirik parça yerleştiriyoruz. Bu silindirik parçanın üzerine baskı kuvveti uygulayarak, evet, bu parçanın şunlar F kuvveti uygulanıyor. Yani burası kuvvetimiz F'ti. Bunun yine kesiti, evet, silindirik, buna A, A kesitinde, işte L boyunda. Burada bunun davranışı da ilk hareketimiz elastik olacaktı ve bu elastik şuna paralel olarak devam ediyor. Yani aynı çizgi üzerinde devam ediyor. Paralel diyeyim, şu şekilde geliyor. Daha sonra evet, bu şekilde biz bunu, yani bunun simetrik şekli çıkıyor. Bu çekmede akma, e, çekme grafiği, bu da basma grafiğidir. Yani elastik burada da aynıdır. Yani E elastik modülü e, çekmede ve basmada aynı çizgidir. Burada da biz normal basmayı, basmadaki boy hesaplamasını yapabiliyoruz. Evet, demek ki bu çekme deneyini ve basma deneyini birlikte kullanıyoruz. Malzeme çekiliyorsa burada şu kısmı değerlendiriyoruz. Basmada da bu kısım. Yani kuvvet burada artı, burası artı, burası eksiydi. Burası eksiydi. Dolayısıyla e, gerilme eksi gerilme, şu kısım uzamaydı. Bu kısımda kısalma. Evet. Şimdi e, bir problem çözelim aslında bu sistemi farklı analiz etmek için. Diyelim ki biz de evet şöyle bir yatay pozisyonda bir elemanımız var. Bu eleman, evet, bu rigid dediğimiz bir yapı. Nedir bu rigid? Bu yapı herhangi bir e, şekil değişimi olmuyor. Düzse düzdür. Kuvvetlerden dolayı şekil değişimi yok. Yani teorik bir düşüncedir. Eğer bu bir rigid elemansa bizim şuraya, şu arka kısma bir parça tutturmuşsak, bunu da yere sabitlemişsek buradan, şu uca bir kuvvet, aşağı doğru bir kuvvet uygulamışsak, F kuvveti. Evet, bu F kuvvetini diyelim elli, elli bin Newton olarak bir F kuvveti uygularsak, işte buraya buna A dersek, işte burası B, burasını da C dersek şu anda. Şimdi bizim bunlara boyut da verecek olursak, evet, milimetre olarak burası dört yüz milimetre, burası altı yüz milimetre. Yine bizim parçamızın boyu, buraya koyduğumuz boy, evet, bu bir silindirik bir parça olsun. İşte bunun boyu diyelim ki burası beş yüz milimetre olursa, evet, bu, bu parçanın, bu parça buraya tutturulmuş, boyu beş yüz milimetre. Bunun kesiti A'sı iki yüz milimetre kare olursa, yine bu da çeliktir diyelim. E'si iki yüz binden iki yüz bin gigapaskaldır, değil mi? Yani bunu megapascal iki yüz bin oluyordu. iki yüz gigapaskaldı. Şimdi bu durumda ne olacak arkadaşlar? Burası rigid eleman olduğu için aslında bunu buraya tekrar çizecek olursak rigid'de. Evet, önce yatay pozisyonda olan eleman, evet, şu, şu nokta etrafında bu kuvvetten dolayı dönüyor. Burası F'ti. Evet, elli binde F'i uyguladığımız zaman bu ne olacak? Evet, şu şekilde. Yani bizim bu C ucu şu parçanın uzamasından dolayı uzayacak. Burası C ucunun uzaması olacaktı. Yani bizim burada şu parçamız, bunu da süreç çizecek olursak aslında. Bu buna F C dersek burası değil mi? Ne oluyor? Bu şu yönde, burası F C bu yöndedir. Bu yukarı yöndedir. Tabii bunu dengeden dolayı nasıl buluyoruz? İşte burası B noktasıydı.
Evet, ne yapıyorduk? İşte toplam moment B'ye göre moment alırsak bu sıfır oluyordu. İşte bu noktaya göre şu saat yönünde bunu pozitif kabul edersek, yani F çarpı şu mesafemiz neydi? Evet, burası altı yüz, burası dört yüz. Yani F çarpı altı yüz F C eksiydi bu, değil mi? Bu F, F C çarpı dört yüzden. Ve biz burada F C'yi F çarpı altı yüz bölü dört yüzden, yani burası işte elli bin çarpı altı yüz bölü dört yüzden bu şekilde F C'mizi yetmiş beş bin olarak buluyoruz. Evet, bu F C yetmiş beş bin. Buna yetmiş beş bin uygulanırsa bizim şu kesitimiz daha önce iki yüz olarak iki yüz milimetre kare olarak vermiştik. Değil mi? Boyumuz da beş yüzdü. Boyumuz da beş yüzdü. Şimdi bunun uzaması ne olacak? Uzamayı nasıl buluyorduk burada? Del C F C çarpı L bölü A çarpı E idi. F C'miz yetmiş beş bin idi. Boyumuz dört yüz, pardon burası beş yüz milimetre. Kesit iki yüzdü. iki yüz milimetre. E'si yine çelik olduğu için iki yüz bin almıştık. Evet. Bu şekilde biz bunu hesaplayacak olursak, evet burası evet burası sıfır nokta doksan dört oluyor milimetre. Şimdi burası sıfır nokta doksan dört ise şura ne kadar olacak? Yani şu bölge del A. Bunu nasıl buluyoruz? Bunu orantı kuruyoruz işte burada şunun şuna oranı. Yani nedir işte del C'nin dört yüze oranı.
Del A'nın altı yüz oranı. Buradan del A'yı nasıl yazabiliriz? Del C bölü dört yüz çarpı altı yüzden. Evet, burada del C sıfır nokta doksan dörttü. altı yüz ile çarpıp dört yüze bölersek buradan A, A noktasının sehimi bir nokta dört milimetre olarak bulunmuş oluyor. Evet, demek ki biz böyle bir durumda bu parça buraya göre dönüyordu. Buraya bastığımızda bu uzayacaktı. Uzama formülümüz var elimizde. F L bölü A E'den. Önce bu kuvveti şuraya taşıdık. Dolayısıyla biz bunu bu uyguladığımız A noktasında uyguladığımız F kuvveti C noktasındaki değerini bulduk. yetmiş beş bin Newton'du. Ve bu yetmiş beş bin Newton'dan dolayı bunun boyu beş yüzdü, kesiti iki yüz milimetre kare, sıfır nokta doksan dört milimetre uzamış, boyunu uzamıştı. Bu durumda şu A noktası ne kadarı hmm, yapıyor? Bunu da orantı, şunun şuna oranı, işte bunun buna oranı şekli burada yazıyoruz. Yerine de koyduğumuz zaman ve del A'nın bir nokta dört milimetre olduğunu burada buluyoruz. Evet, bu şekilde biz bu bir parça belli bir noktaya göre dönüyorsa biz bunun herhangi bir noktadaki sehimini bu şekilde biliyoruz. Yani buluyoruz. Diyoruz ki işte bu rigid eleman pimlendiği nokta etrafında döner bir elemandır. Evet, bu şekilde böyle bir hesaplama yapıyoruz. Evet, yine ikinci derste farklı problemler çözerek sisteme devam edelim. Dersi burada sonlandıralım arkadaşlar. Yine saat başında tekrar buluşalım.